Cümleten günaydın.
Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Ablasının maşallahı. Tüm kızların inşallahı.
O ne ya?
Ha ha ha. Yani gerçekten bu çok iyiydi değil mi Serkan?
Hı hı.
Acil duruma afet yönetimi hocanıza bir hayırlı olsun yok mu?
Hayırlı olsun baba. Çok şıksın.
Sağ ol kızım.
Hayırlı olsun hocam. Yakışır babama.
Sağ ol oğlum.
Şu oğlana bak. Şu oğlana bak ya. Bu evlat değil, dağ dağ. Hayırlı olsun evladım, hayırlı olsun.
Allah işini gücünü rast getirsin, yüzünü güldürsün Kadir'im benim.
Sağ ol annem.
Hayırlı olsun Kadir Baba.
Sağ ol kızım, sağ ol. Hepiniz sağ olun.
E hadi gelin oturun bakın Alize neler yapmış. Hadi gel Serkan sen de.
Bak bu böyle yeniyor. <laughs>
Afiyet olsun dedeciğim, afiyet olsun. Sen benim yerime de ye. Ben yemeyeceğim, çıkacağım şimdi.
Aa, olur mu hiç? Karın o kadar heveslenmiş, neler hazırlamış. Gel bu tadına bak.
Yok yok, o benim yemeklerimi yemiyor zaten, onu anladık.
Akıllı çocuk.
Hadi görüşürüz.
Serkan, dışarıda bekle de biraz konuşalım oğlum.
Tamam baba.
Tamam. Hadi afiyet olsun o zaman.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.